Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, soru çözüm derslerimizin 36.sıyla birlikteyiz. 8. deneme 16. sorudayız. Evet. Şimdi ihteril masadira, mastarları seç, lil kelimatilleti beynel kavseyn. Parantez arasındaki kelimelerin mastarlarını seç diyor. Şimdi burayı önce okumamız lazım. Yatme innu. Bu fiili daha önce görmüştük. Rubai mezit südasi idi. Rubai mezit südasi. Ne demek? 4 artı 2 6. Yani tam eneydi. Başına hemze getirdik. İkinci lamel fiilinde şeddeledik. Ne oldu mazisi? İtmeenne oldu. İtmeenne. Muzarisi ne arkadaşlar? Yetmeinnu. Mastarı ne? İtmi'nen. O zaman Adana'yı eliyorum. Denizli'yi de eliyorum. Edirne'yi de eliyorum. İtmeenne, yetmeinnu, itmi'nen. Şimdi geldik. Yu'as isu. Bu rubai mücerred. Bu neymiş? Rubai mücerred. Dört harfi de kendinden. Bunun mazisi ne? As'ase. Muzarisi ne? Zaten muzarisini vermiş bize. Yu'as'isu. Peki mastarı ne? As'aseten. As'aseten. Peki itme, itmi'nen, as'asetun, itmi'nanun. Peki şimdi geldik. Yetezendeku. Ne demek? Zındıklaşıyor demek. Bunun mazisi ne? Tezendeka. Tezendeka. Peki zendeka rubai mücerred. Başına T gelmiş. Ne oldu o zaman? Rubai mezit kumasi oldu. Yani 4 artı 1 5 oldu. Tezendeka. Yetezendeku tezenduk. Tezenduk. Evet, hangi şık arkadaşlar? Ceyhan. Tezendukun. Peki şimdi mazi, muzari mastarlarını tekrar edelim. İtmeenne, yetmeinnu, itmi'nan. As'ase, yu'as'isu, as'aseten. Tezendeka, yetezendeku, tezenduk. Evet. Var mı anlaşılmayan bir yer?
As'ase rubai mücerret. Efendim tezendaka rubai mezit humasi 4 artı 1 5. İtmaenne de rubai mezit südasi 4 artı 2 6. Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamız hocam.
Geldik 17'ye. Bu da bir sarf sorusu. Bu parantez içindeki kelimelerin türlerini seç diyor. Mesirun. Mesirun. Nedir arkadaşlar? İsmi mekan. Mesabihu. Bu gayrimusarrif. Mesabihun diyemiyorum. Neyin çoğulu? Misbahın çoğulu. Bu ne peki? İsmi. Evet. Ne diyorduk bunlara biz?
Alet.
Evet.
İsmi alet.
İsmul mekan, ismu alet, lambalar, kandiller demek. Mikdamun, bu da sıygatul mübalağati. Yani mübalağa sığgası ne demek? Çok atılgan demek, çok cesur demek. Dolayısıyla cevabımız Adana. Mesirun ismi mekan, mesabih ismul ale, mikdam da mif'al vezinde mikdamun, çok atılgan, efendim çok cesur manasında mübalağa ismi fail. Yani mübalağa ismi fail ile sığgatul mübalağa aynı şey arkadaşlar. Geldik 18. sorumuza. Kâne. Bu da yine Esma-i Hamse sorusu aslında. Kâne nokta nokta la yehtemmu bi. İhtemme yehtemmu görünce hemen hangi harfi cer aklımıza gelecekti? Arkadaşlar.
B harfi ceri hocam.
Evet. Kâne nokta nokta. Burada bizden kânenin ismini istiyor. La yehtemmu bidurusihi. Derslerine önem vermiyordu. Kim? Ehâke. Olmaz. Ehuke olabilir. Ehâke olmaz. Ehike olmaz. Neden arkadaşlar? Çünkü bana kânenin ismi lazım. Ehuke olması lazım. Kâne ehuke. Senin kardeşin la yehtemmu bidurusihi. Derslerine önem vermiyordu. Mâzâ. Mâzâ fiilin başına gelir. Ma ise ismin başına gelir arkadaşlar. Mâzâ ya'melul ân. Şimdi o ne yapıyor? Peki leyte inne demiş. Leyte inne.
Şimdi leyte desek keşke olur. O zaman ne diyeceğiz? İnne diyeceğiz. Çünkü leyte de burada mana uymaz. İnnehu o. Burada da niye inne de diyor? Direkt huve demiyor. Burada tekit ediyor yani. Kesin inandırmak için söylüyor. İnnehu o kardeşim tegayyara cidden çok değişti diyor. Kad esbaha oldu. Hafızan hafız ve kariyen ve okuyucu mümtazen yani seçkin, iyi, seçkin bir hafız ve okuyucu oldu diyor. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan. Ehuke inne. Peki innenin burada ismi neresi? Bu cümlede. İsmi neresi? İnnenin ismi. Bu değil mi arkadaşlar? Peki burayı ben nasıl irab edeceğim? Zamirler mebni olduğu için ne diyeceğim?
Mahallen.
Mahallen mansup diyeceğim. Peki haberi tegayyara. Bu da cümle olduğu için bunu da mahallen irab edeceğim. Mahallen merfu diyeceğim. O zaman hu innenin ismi mahallen mansup zamir olduğu için tegayyara da innenin haberi mahallen merfu cümle olduğu için. Hem zamirler hem cümleler nasıl irab ediliyordu? Mahallen irab ediliyordu. Geldik 19. sorumuza. Talebe Ebu min veledihi. Baba oğlundan istedi. Ne istedi? Mekanen. Evet, hangi ögedir? Hangi ögedir değerli arkadaşlar?
Mef'ul mü hocam?
Mef'ulün bih.
Tabii ki mef'ulün bihtir. O zaman Bursa'yı ve Denizli'yi eledim. Diğer şıklarla yoluma devam ediyorum. Adana, Ceyhan ile yoluma devam ediyorum. Mekanen. Peki, nekradan sonra gelen her cümle ne olurdu?
Sıfat.
Yeskunu fihi. Orada oturacağı bir yer istedi. Ev istedi yani. Baba oğlundan kendisinin oturacağı bir ev istedi. Fe bunun ardından vehebe bağışladı. Vehebe bağışladı. Mesela Vehhab olan Allah diyoruz değil mi? Karşılıksız veren. Esmaül Hüsna'dan vehebe bağışladı. Lehu ona el veledu. Çocuk yani çocuk babasına bağışladı. Beyten bir ev bağışladı. Bir ev bağışladı. Peki yine yukarıdaki gibi nekra bir isimden sonra gelen cümle neydi?
Sıfat.
Sıfattı. Peki. O zaman ne diyeceğiz? Baba oğluna Ankara'dan da diyebiliriz. Ankara'dan bir ev bağışladı. Fi Ankara'te mahallen mansup, beyten mef'ulün neyi? Sıfat. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan. Fi Ankara şibih cümle. Nekradan sonra geldiği için sıfat olmuş. Yukarıdaki mekanenden sonra gelen yeskunu cümlesi de sıfat olmuş. Ama yukarıda bize mekaneni soruyor, mef'ul. Aşağıda bize mef'ulden sonra gelen cümlenin ne olduğunu soruyor. Ona ne diyeceğiz peki? Evet. Sıfat diyeceğiz. Anlaşıldı mı arkadaşlar burası?
Anlaşıldı hocam.
Geldik 20. sorumuza. İnharat. Arkadaşlar inharat yıkıldı demek. El benatu kızlar. Tabi burada mecazi bir yıkılma var. Esna'e hadisihinne konuşmaları esnasında ma'a validetihinne anneleriyle konuşmaları esnasında kızlar yıkıldı. Şimdi buna ben bir hal getireceğim. Peki benim sahibul halim ne? El benat. Yani cemi müennes. Bakiyeten diyebilir miyim arkadaşlar? Yani müfret müennes çünkü.
Diyemeyiz hocam.
Bakiyatün de diyemem. Çünkü müfret haller mansup olur. Ve hiye bakiyetün diyemem. Şöyle olsaydı olurdu bak. Ve hunne bakiyatun olsaydı olurdu. Tebki diyemem. Yebkine demem lazım. Dolayısıyla cevabım ne? Bakiyat. Peki bu müfret hal midir, cümle hal midir?
Müfret hocam.
Müfret. Müfret demek tekil demek değil. Ne demek peki? Cümle olmayan.
Tek kelime.
Evet, cümle olmayan demek. Peki kızlar anneleriyle konuşmaları esnasında, sırasında ağlayarak yıkıldılar. Yani ağlayarak yıkıldılar pek Türkçe'ye uymadı ama şöyle çevirebiliriz. Hıçkırığa boğuldular. Hüngür hüngür ağladılar. Peki geldik 21. sorumuza.
Sugil ef'ale fiilleri sığgala alel ebvabilleti beynel kavseyn. Parantez içindeki bablara göre fiilleri sığgala diyor. Şimdi darabe. Arkadaşlar fail fiili bana söyler misiniz? Darabenin fail fiili ne?
Dat.
Dat.
Dat harfi olunca benim fail fiilim dat harfi olunca bunu iftial babına aktarınca bir kuralım vardı. Neydi? İftial babının t'si neye dönüşüyordu? T'ya.
I'ya dönüşüyor.
Tarabe diyeceğim. İd tarabe. Şimdi hemen sıcağı sıcağına şıklara bakalım. İd tarabe olmayanları eledim ben. Ne kaldı elimde? Adana ve Ceyhan kaldı. Şimdi mazi muzari mastarlarını da verelim isterseniz. Burada sormamış ama pratik olsun bize. İd tarabe, yad taribu, id tirab. Peki male. Male. Faale vezni aktaracağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Male'nin aslı neydi? Meyele'ydi. Şimdi fael fiili mim, aynel fiili ya arasına bir elif getireceğim. Getirdim. Ne oldu? Mayele. Mayele. Yumayilu mümayeleten. Peki mayele olan şık hangisi? Adana. Sondaki tekâserayı da ne olarak kullanacağım ben?
Sağlama.
Sağlama. Evet. Ketura. Tefaale babını aktarmam için ben başına bir T getirmem lazım. Faelle aynel arasına da elif getirmem lazım. Getirdim. Tekâsera oldu. Şimdi hepsinin mazi, muzari mastarlarını bir daha tekrar edelim. İddarabe, yattaribu, ittirab, iftial babından. Mayele, yumayilu, mümayeleten, müfale babından. Tekâsera, yetekâseru, tekâsüran de tefaul babından değerli arkadaşlar. Geldik 22. sorumuza. Burada da cemi müzekker muhataba çevirin diyor. Yani cemi müzekker muhatap ne demek? Ente var burada. Cemi müzekker muhatapta mikrofonları kapatalım arkadaşlar eğer konuşmuyorsak, sorumuz yoksa.
Entum.
Entüme çeviriyoruz. Enteyi entüme çevireceğiz. İn. Cezmeden şart edatı. Tezur. Şart fiilim.
Cevap fiilim de ezur. Yine atıfla bir şart edatım daha var. Tetruk şart fiilim, etruk cevap fiilim. Cevap, şart, cevap. Bu da edatım benim. İn tezurni, eğer beni ziyaret edersen ezurke. Seni ziyaret ederim. Ve in tetrukni, eğer beni bırakırsan, yani ihmal edersen, beni ziyaret etmezsen etrukke, ben de seni bırakırım. Şimdi bunu enteyi entüme çevireceğiz. O zaman ne diyeceğim? İn, evet arkadaşlar, tezuru ne diyeceğim? Tezuru ne? Ama in cezmeden edattı. Bu sondaki nunu ne yapar?
Hasfeder.
O zaman ne diyeceğim? Hasfettim. İn tezuru ni diyeceğim. Şimdi ezur ke demişti burada. Şimdi entüm olunca bu k'yi neye çevireceğim? Kum. Ve in tetrukni demişti. Ne diyeceğim yine? Tetruku ne diyeceğim. Ama nun düşecek. Sonuna ni'yi birleştireceğim. Tetrukuni diyeceğim. Etruk ke demiş. Sondaki k'yi de ne yapacağım o zaman? Ente'yi entüme çeviriyordum. Çeviriyordum ya. Ne yapacağım arkadaşlar?
Küm, küm olacak hocam.
Kum yap. O zaman cevabımız Edirne'dir. İn tezuru ni, eğer beni ziyaret ederseniz ezurkum, ben de sizi ziyaret ederim. Ve in tetrukuni, eğer beni bırakırsanız etrukkum, ben de sizi bırakırım. Evet. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
O zaman 23. sorumuza geçelim değerli arkadaşlar. Yine bir ne sorusu? İrab sorusu. Ve fin nihayeti. Bu bir kalıp ifade. Sonunda demek. Nasara yardım etti. Allahu, Allah Zülcelal Hazretleri kime? El halifete. Eba Bekrin demiş. Eba Bekrin halifenin neyidir? Önce bir ünvan gelmiş, sonra özel isim gelmiş.
Hocam bedelidir.
Bedeldir.
Bedel mütabık.
Çok güzel. O zaman ben Adana, Ceyhan ve Bursa'yı elerim arkadaşlar.
Eba Bekrin. Peki. Eba burada mübdelün min. Mübdel. Halife mübdelün min. İrab yönünden birbirine uyması lazımdı. Biri fetha, biri elif. Bu bir problem teşkil eder mi?
Etmez.
Önemli olan ikisinin de nasb olması. Halifete müfret kelime olduğu için onun nasb alameti fetha, Eba esma-i hamseden olduğu için onun nasb alameti ne? Elif. İkisi de nasb olsun da varsın birinin alameti fetha, birininki elif olsun. Hiç önemli değil, hiç problem değil. Aleyhim, onlara. Yani bunlar artık kimse, müşrik mi, başkası mı? Sonunda Allah Teala Hazretleri Halife Ebu Bekir'e onlara karşı yardım etti. Ve kada yok etti. Kada ala yok etmek demek arkadaşlar. Kada ala yok etmek. Neyi yok etti? Tilkel fitneti. Bu fitneyi yok etti tamamen. Hatta bu tamamen de mef'ulü mutlak oluyor arkadaşlar. Burada sormamış ama. Yani ne demektir? Kadaen tamamen demektir. Neyse. Buradaki şöyle bir kuralımız vardı. Tilke ismi işaret mi?
Evet.
Evet.
İsmi işaretten sonra gelen el takılı kelimeler bedeldir. Tekrar ediyorum. İsmi işaretten sonra gelen el takılı kelimeler bedeldir. Dolayısıyla cevabım ne? Edirne. Bedel ama nasıl çeviriyorum? Sıfat tamlaması gibi çeviriyorum. Bu fitneyi de tamamen yok etti. Ortadan kaldırdı. Zannediyorum bu şeyle alakalı. Hani Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra yalancı peygamberler türedi ya. Zannediyorum bundan bahsediyor. Allahu alem yani. Yani Hazreti Ebu Bekir o fitneyi tamamen ortadan kaldırdı. Evet, yine bu kıraat kitabından alınmış bir metin olabilir. Tamam mıyız arkadaşlar? Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yani buradaki önemli bilgimiz şu. İsmi işaretten sonra gelen mesela hazel beytu dedim. İsmi işaretten sonra gelen marife isim ne oluyor? El beytu. Ne oluyor otomatikmen?
Bedel hocam.
Bedel oluyor. Buna ama ismi işaretten sonra marife değil de nekra gelirse beytun, bu direkt haber oluyor arkadaşlar. Dikkat. Çok önemli bir bilgi yani. Basit gibi gözüküyor ama çok teknik bir bilgi. İsmi işaretten sonra marife gelince bedel, ismi işaretten sonra nekra gelince haber oluyor arkadaşlar.
Geldik 24. sorumuza. Lem yahruç. Çıkmadı. El mühendisu. Mühendis çıkmadı. Mühendisten bedel Ahmedu. Mühendis Ahmet çıkmadı. Mineş şirketi. Şirketten. Arkadaşlar Ahmet mühendisin neyi burada?
Bedeli.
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 Peki mühendis Ahmet şirketten niçin çıkmadı? Havfen min. Den korktuğu için. Gadabil müdiri. Müdürün öfkesinden, sinirinden korktuğu için. Hatta biraz daha Türkçeleştirelim. Müdürün öfkesinden çekindiği için, korktuğu için şirketten çıkmadı. Peki, niçin sorusunun cevabı bize neyi verirdi? Temyiz mi?
Mef'ulün li ecli. Yok. Mef'ulün li ecli hocam.
Mef'ulün liyecli değerli arkadaşlar. Peki geldik son sorumuza. İhteri tasrifel hatiye lil ef'ali. Fiillerin hatalı tasrifini seç diyor. İrteme bu mazi. Mazi çekimi. İrteme, irtemeye, irtemev. Doğru mu? Doğru. Çünkü nakıs fiile vav birleştiği zaman o nakıs fiil düşüyordu. Burada bir problem yok. Khâfe, khâfe, khâfu. Evet, burada bir problem yok. Hangi kalıp bu? Sülasi mücerret ecve. Peki bunun devamını çekebilir misiniz? Cemi müenneste bir değişiklik var çünkü burada. Khâfe, khâfe, khâfu, khâfet, khâfete. Burada ne diyeceğim?
Hifne miydi hocam?
Hıfne hocam.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Bravo. Ne diyeceğiz? Hifne diyeceğiz. Peki. De'a nasıl? Nakıs. De'a, de'ave, de'av. Burada bir problem gözükmüyor. Amiye. Arkadaşlar amiye ne gibi? Radiye gibi değil mi? Nesiye gibi. Amiye. Amiye, amev demiş. Ne demesi lazımdı? Radiye, radiye, radu. Nesiye, nesiye, nesu. O zaman ne demem gerekirdi benim? Bak örnek verdim ya diğerlerine.
Amuv mu hocam?
Bir daha söyleyin abla.
Amuv.
Hah, amu şeklinde demem lazımdı. Amev değil. Kim söyledi bunu?
Canan.
Evet, çok güzel Canan. Aferin. Tava, tavaya, tavev. Bunda bir problem yok arkadaşlar. Evet, cevabımız Denizli. 26 ile 50 arasında daha çözmediniz değil mi?
Yok hocam.
Tamam. Bunu da çözelim inşallah akşam 6'ya kadar. Akşam 6'da da bu 26 ile 50 arasını çözelim inşallah. Evet, şimdi kaydı durdurayım. Sorunuz varsa alacağım. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.